Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın? Abdülhey nasıl?
Daha iyi. Bedri Fincancı, Lale Zara Aynacı diye bir kadının örgütün yeni hareketinin başında olduğunu söyledi.
Örgüt artık mücadelesini kadınların önderliğinde sürdürme kararı aldı.
Niye? Erkek mi kalmamış?
Kadının daima dokunulmazlığı vardır. Diyelim ki senin karşına çıktı. Ne yapabilirsin? Ona el kaldıramazsın. Silah doğrultamazsın.
Hadi ben yapmam da bu ülkede benim yapmadığımı yapacak milyon adam var.
Silahlı mücadeleden siyasal mücadele dönemine geçişte doğru bir strateji uyguluyorlar. Hem Avrupa'ya hem dünyaya daha sempatik ve şiddet içermeyen bir mücadele tarzı.
Biz ne yapıyoruz?
İçlerinde üst yönetimde adamımız var.
Kim?
Sıtkı Kızıltaş.
Çift taraflı mı çalışıyor?
Hayır. Bizim yetiştirip içlerine koyduğumuz bir adam. Yüzde yüz onlardan görünüyor ve yıllardır açığa çıkmadı.
Onunla temasa geçebilir miyim?
Hayır, asla. Açığa çıkmasını istemiyoruz. Amerika baskı kurarak Avrupa'da büyük uyuşturucu operasyonları başlattı. Örgütün üst düzey bazı adamlarını tutuklattı. Avrupa görünürde buna boyun eğdi. Ama onlar da örgüte tarzınızı değiştirin, yola öyle devam edin dediler.
Amerika iki tarafa da mesaj veriyor, öyle mi? Örgüte benim dışımda hiçbir ülkeyi güç olarak kabul etmeyeceksin derken, Türkiye'ye de bak ben seninle birlikte hareket edip örgütü yok ediyorum. Sen de gereken demokratik tedbirleri al.
Aynen böyle.
Bu tedbirlerin içerisinde af söz konusu mu?
Af için yeni yasaya gerek yok ki. Af için tek yeterli şey pişmanlık kavramı. Pişmanım diyen serbest kalacak.
İmralı?
İmralı'daki pişmanım demez. Dedirtmezler. Aksi takdirde adam bütün geçmişini reddetmiş olur.
Niye? Mahkemede pişmanım dedi.
Hayır, üzgünüm dedi. Pişmanım demedi. Tabii ki İmralı üstünden pazarlık yürütülüyor. Ama bu küresel güçlerin her iki tarafı kıskaca alma operasyonu. Örgüte İmralı'daki serbest kalacak mesajını verirken Türkiye'ye de bak serbest kalır diyorlar.
İsrail Amerikan politikasına nasıl bakıyor?
Sıcak bakmıyor. Zaten doğacak çatışmaları bu eksende bekliyoruz.
Örgütün içindeki adamımız Sıtkı Kızıltaş. Onu nasıl kullanıyoruz?
Çözümün iki tarafın uzlaşmasıyla ancak mümkün olduğunu güçlü bir biçimde savunuyor. Ajan olarak suçlanmaması için de arada bir şahin mesajlar veriyor.
Feller bu adamı nasıl tespit edemedi?
İbrahim'e de dedim. Ortağımız devletin en üst makamına geldi. Biz bir hayırlı olsuna gitmedik. Sende hiç utanma yok mu? Demedim mi İbrahim?
Dediniz efendim, Memati Bey bize randevu vermedi.
Hmm. Ortağa randevuya ne gerek var? Burası da bizim kendi yerimiz sayılır İbrahim.
Siz aranızda konuşacaksanız niye buraya geldiniz?
Mematicim, benden sana ortak tavsiyesi. Devlet adamının üstüne mal varlığı olmaz. Limandaki hisselerini gönül rahatlığıyla bize devredebilirsin.
Siz hayırlı olsuna mı geldiniz, bana çökmeye mi?
Demedim mi İbrahim? Memati kuruş koklatmaz diye.
Dediniz Fikret Bey.
İbrahim, bir yerden duydum ki Zaza İskender'i getirip sana emanet etmiş.
Doğru mu bu İbrahim?
Doğrudur efendim.
Niye haberim yok İbrahim?
Çok kalmayacak diye haber vermedim efendim.
Niye haber vermedin diyorum İbrahim?
Efendim, İskender'in kimle temas ettiğini, kiminle anlaştığını öğrenmeden niye söyleyeyim? Dedim ki öğrenip Memati'ye öyle bildireyim. Madem ortağız.
Şimdi oldu İbrahim. Öğrendin mi peki?
Öğrendim efendim.
İbrahim, lafı geveleme.
Amerikalılar İskender'i nüfuslarına geçirdiler.
O zaman ona Büyük Alexander mı diyeceğiz İbrahim?
Ben İngilizce bilmem efendim.
Niye? Kızın kaç dil birden biliyor. O kızından her gün bir kelime öğrensen İbrahim.
Ben sizin muhabbetinizi bölmeyeyim. Anladık, ispiyonunuzu yaptınız. Devletin kayıtlarına da girdi. Devlet de size çift taraflı çalıştığınız için çift nişaneyi taktı. Her hafta gelin, ispiyonunuzu yapın, nişanenizi alın.
Hadi hadi, uğurlar olsun.
Peki hisseleri nasıl yapalım Mematiciğim?
Size kıssadan hisse vereyim. Cehennem olun gidin.
Bizim gazetemizin çizgisini biliyorsunuz. Avrupa Birliği kriterlerinin Türkiye'de hayata geçirilmesi için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Verdiğimiz demokrasi mücadelesi çerçevesinde tabii ki sizi de destekleriz.
Turan Bey, siz beni tanıyorsunuz, ben sizi. Ben sizinle bir medya patronu olarak görüşmeye gelmedim. Herhangi bir siyasi çizginin temsilcisi değilim. Madencilikle uğraşıyorsunuz. Halkımızın madenlerini dağlarımızdan soymanıza göz yumuyoruz. Bunun bir bedeli olacak elbette. Tabii ki bizi destekleyeceksiniz. Bir jest olarak değil, bir görev olarak destekleyeceksiniz. Ayrıca ikinci işiniz kağıtla. Kağıtta malum. En kolay yanan madde.
Çok açık sözlüsünüz.
Bizi bu çözümsüzlük noktasına konuşmamak getirdi. Ben gerçekleri konuşmak için buradayım.
Benden ne istiyorsunuz?
Halkımıza karşı suç işleyen bazı devlet görevlilerinin gazetenizde boy boy afişe edilmesini istiyorum. Yanlış anlamayın. Yapmadıklarıyla değil, yaptıklarıyla yargılamanızı istiyorum. Bunun için size gerekli bilgi ve belge desteğini vereceğim.
Biz gazeteciyiz, tarafız. Belge ve bilgi gerçekse biz onların açığa çıkmasından tarafız.
Kazım.
Birader bir bakar mısın?
Buyur. Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor böyle ya?
Yürü. Yavaş Kazım, yavaş.
Ne yapıyorsunuz? Ben size ne yaptım?
Bırak beni. Memlekete yapmadığın kaldı mı?
Siz kimin için çalışıyorsunuz?
On dörtlü için çalışıyoruz. Ne yaptın Kazım?
Sık demek istemedin mi abi?
Öyle bir şey demek istesem derim Kazım.
Abi bu devlet görevi beni strese sokuyor.
Kardeşim, madem sıkacaktık bu adamı niye kaldırıp buraya getirdik? Evinin önünde sıkardık.
Abi yanlış anladım, özür dilerim.
Şimdi ben de şitrese girip senin kafana sıkıp çok özür dilemek istiyorum Kazım.